Başlıyorum. Saat on bir itibariyle duyurulan belediyemizin mülkiyeti altında bulunan Turgut Reis Mahallesi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı No iki B beş adresinde yer alan restoran niteliğindeki taşınmaz on dört Ocak tarihli iki bin yirmi beşe iki yüz elli yedi sayılı encümen kararına göre beş yıl süreyle iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesi gereğince kiralama ihalesine çıkılmış olup taşınmazın kiralama ihalesine üç adet dosya satın alınmış ve ihaleye katılmak için iki adet dosya teslim edilmiştir. Dosya teslimi yapan bir sıra numarasıyla Coffee Chefs, e, Kahve Gıda e, ünvanlı Limited Şirk, e, A Ş, iki sıra numarasıyla Tugay Akgül, bir sıra numarasıyla Coffee Chefs e, isimli tüzel kişinin dosya kontrolüne başlayabiliriz.
Bir dosya numaralı Coffee Chefs Kahve Gıda Turizm. Dosya açılışı. Dosya kontrolü. Yer görme belgesi. Tebligat adres beyan formu. E-tebligat adres beyan formu. İdare şartnamesi. İdare şartname. Teknik şartname. Vekaletname. Muhammed Birdal.
Muhammed, Muhammed Birdal.
yüz elli yedi.
Evet, süresi.
iki bin yirmi altı yılına kadar. Şartname makbuzu. Borcu yoktur belgesi belediyemizden alınmış. sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş tarihli.
Vekaletname. Kimlik tutuyor. Kamu İhale Kurumu EKAP sorgusu. Sorgu tarihi sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş.
iki yüz on bir sıfır yetmiş doksan yetmiş altı.
doksan yetmiş altı, evet. Yok. yüz doksan iki ile başlıyor.
İmza sürgüsü var.
Kimlik numarasına bakar mısın?
Daha olması rağmen sadece vekaletname. yüz elli yediye başlıyor. Hani şey var, imza sürgüsüne bakalım bakayım.
Tamam.
Ha, bir tane daha var.
Ha, tamam. iki yüz on bir var. İki tane sonra. Bu kişinin, evet. sıfır yedi sıfır iki, tamam.
Geçici teminat belgesi.
Geçici teminat bedeli E F T dekontu. İmza sirküleri.
Gelecek.
Yüksel Karaman. Şunu zımbalayalım. İmza sirküleri. Faaliyet belgesi İstanbul Ticaret Odası'ndan sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde alınmış. Meslek kolu restoran ve yiyecek hizmetleri. Tahakkuk fişleri. Bir nolu dosyamızdaki evraklar bu kadar.
Tamam, onlar toplantılara geçti zaten. Coffee Chefs isimli başvurucunun e, dosya e, kontrolü yapılmış, herhangi bir eksik rastlanmamış. E, ikinci sıra numarasıyla Tugay Akgül dosyasının kontrolüne başlayabiliriz.
İkinci dosya kontrolü Tugay Akgül. Dosya açılımı. Dosya kontrolü. E-tebligat adres beyan formu. Şartname bedeli makbuzu. Adli sicil kaydı sorgusu. Sorgu tarihi sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş. Tugay Akgül.
Tugay
otuz altı son.
otuz altı evet.
İmza beyannamesi. Noterden. Orijinali.
Dosya müdürü.
Evet, imza beyannamesi orijinal. Sorgudan bana. Nüfus kayıt örneği. Sorgu tarihi sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş. Borcu yoktur belgesi sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş tarihinde belediyemizden alınmış. Tebligat adres beyan formu. Teknik şartname.
İdare şartnamesi, yerleşim yeri ve diğer adres belgesi, yer görme belgesi, Kamu İhale Kurumu EKAP sorgusu, sorgu tarihi sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi beş.
kırk iki otuz altı sonu.
Tamam. Tahakkuk fişleri, kimlik fotokopisi,
Geçici teminat.
geçici teminat bedeli, E F T dekontu. İki nolu dosyamızdaki evraklar bu kadar.
Tugay Bey. Hı. Şimdi ihale şartnamesinin bulunduğu idare şartnamesinde e, bütün evrakları imzalamışsınız ama galiba buraları gözden kaçırdınız. Buraların hiçbirinde imza atılmamış. Ondan dolayı da bakın imzanız yok. Bu sebeple
Her sayfanın imzalanması.
Her sayfanın imzalanması.
aynen bu sebeple sizin ihale dışında bırakmamız gerekiyor. Tabii normal normalde bu tarafta paraflarınız var ama diğer şu
Arka tarafa.
Yani her sayfa.
tarafta parafınız yok.
Görebilirsiniz. Gelin bakın.
Aynen.
Görebilirsiniz, gelin.
Bakabilirsiniz.
Ama bir belli bir kısımda paraf var, belli bir
Paraf da yok.
Paraf atmamışsınız.
kısımda yok.
Paraf da kabul de atmamışsınız.
Aynen. Yani
Gelin buyurun bakın.
Gelin bakın.
Paraf yetiyor zaten.
Paraf yeterli.
İmza şart değil.
siz ihaleye katılmıyorsunuz değil mi? Ha, avukatsınız, tamam. Buyurun.
Yani her sayfa, ön sayfaları atmışsınız, arkaları gözünüzden kaçmış.
Şuralardayım. Bizim personelin.
Bir tanesi personelin, bir tanesi tarafın.
Evet, yani
Ama şartnamenin her tarafının
Bir de hepsinin e, şey olduğu imza olmuyor mu?
İşte biz de aynı noktadaydık.
bizim bakabilirsiniz orada şey var. Her sayfanın imzalanması ya da paraflanması gerek.
Nerede şartname? Burada şartnamenin zaten şeyinde, arkadaki maddede.
Yoksa biz de isteriz rekabet olsun yani.
Bakın şurada.
Sayfasının yazılı olduğu hususu belirtilmemiş.
Bakın şurada şu madde direkt doğrudan onaylı tarafı, istekler tarafından da onaylı olduğu.
Basit bir
Ya biz de istemeyiz.
Çok basit.
Çok
Rekabet.
hatası
basit, çok basit
Aynen.
bence hiç dava konusu yapmadan göz ardı edilebilir ya bu husus.
gerçekten. Biz de biz de ona üzülüyoruz.
Şey değil, o kadar önemli ki.
Biz de istemeyiz. Rekabet olsun. Biz de istiyoruz aslında.
Biz de
Aynen. Yani şu an şöyle söyleyeyim, tek katılımcının olduğu bir noktada bin lira temsil artış yapıyor, bırakılacak. Ama şu an biz kurum olarak bizim de lehimize olur. Yani biz istemez miyiz böyle bir durum?
Ee, burada aslında biraz da hani kurumunuzu ya da çalışma arkadaşlarımı kötülemek
Hı hı.
ama takdir edersiniz ki e, karşı taraf siz alıp da öbür taraf alırsa bunu bizi ihale iptaline kadar götürür.
istemem ama yani tek tek bütün hususların yok biz yok sorun yok, biz de bunu zaten yok yok hani bizim bu sebepten dolayı katılmama durumunda biz bunu dava konusu yapacağız.
Hayır arkadaş. Siz bilirsiniz.
Aynen.
Bizim şeylerimiz belli, yoksa biz de
Aynen.
Yo, ben sizi anlıyorum
isteriz rekabet olsun.
Aynen.
Ama ihale komisyonu olarak
ama siz de bizi anlayın.
Evet.
bizi sıkıntıya sokar yani.
Aynen.
Dava konusu yapılacak arkadaşlar.
Tamamdır. Meslektaşız, sorun değil. Ben de yani ben sizin açınızdan da düşünüyorum.
Evet.
Ama işte
Ee, yani tek tek bütün sayfaların bir sayfada bir yazı olması gerekiyor da önlü arkalı olması yanıltıcı aslında.
hı hı, evet.
Ama şimdiye kadar yaptığımız ihaleler hep böyle ve ilk defa sizde böyle bir eksik imzaya denk geldi.
Tamam.
Demek ki anlaşılır bir durum var.
Şimdi şu hususu tutanak altına alacağız. Tutanak altına aldıktan sonra siz başladı mı arkadaşlar?
Biz de isteriz rekabet olsun ama karşı taraf kazanmazsa zaman gider anında ihale iptal eder.
İmzasını alacağız beyefendi.
Eder yani. İhale iptal sebebi. Bizim başımıza geldi çünkü. Daha önce böyle bir ihale bakan yani. Hep eder bildiğimiz yani.
Tugay Bey, bir imzanızı alabilir miyim?
Ben kabul edemem yani.
Beşin
Bizim arkadaş imza atmış, o görmüyor.
Evet,
Bunun arttırma bedeli.
Teşekkür ederiz. Kusura bakmayın.
Eksik evrağı bulunmayan Coffee Chefs isimli tüzel kişilik tek kalan dosya. Siz temsilcisiniz galiba. Şimdi bu hususta da iki yüz bin muammen artı K D V'si var. Bununla ilgili temsili bir artış yapacaksınız ve bundan sonra dosya size kalacak.
iki yüz bir bin.
iki yüz bir bin tamamdır. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Onu şey yapacağız. Dur abla. Ha, tamam. Ee, beyan, şimdi beyanı o iki yüz bir bin artı K D V şeklinde beyan ederseniz tam net şekilde biz ona göre ilan edelim bunu.
iki yüz bir bin artı K D V.
Belediyemiz uhdesinde bulunan Turgut Reis Mahallesi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı No iki B beş adresinde yer alan restoran niteliğindeki taşınmaz Coffee Chefs e, Kahve Gıda isimli tüzel kişiliğe iki yüz bir bin artı K D V'ye ihale bırakılmıştır. Hayırlı olsun.